Toplam Perakende iki bin on beş, P W C'nin e, global bir araştırması, perakende ve tüketim ürünleri sektöründe yaptığı ve bu sene beşinci kere bu araştırma yapıldı. Türkiye olarak biz üç yıldır bu araştırmada yer alıyoruz. Araştırma on dokuz ülkeyi kapsıyor. Bu on dokuz ülkenin içerisinde gelişmiş olan ekonomiler olduğu gibi aynı zamanda gelişmekte olan ekonomiler de var. Yaklaşık on tanesi gelişmiş ekonomi bunların, dokuz tanesi de gelişmekte olan ekonomi. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Almanya gibi gelişmiş ekonomiler, Brezilya, Rusya, Çin, Hindistan, Türkiye gibi gelişmekte olan ekonomilerle birlikte toplam dünya ekonomisinin yaklaşık yüzde seksen beş doksanını kapsıyor bu araştırma. Dolayısıyla ciddi veri veriyor. Ana fikri de perakende sektörünün geleceğiyle ilgili trendleri okumak. Dolayısıyla perakende ve tüketim ürünleri sektöründeki şirketlere de bu trendleri yorumlayarak bir nebze rehberlik etmek diye düşünebiliriz.
Araştırmadan dört tane önemli sonuç çıkıyor küresel anlamda. Bir tanesi mağazanın giderek artan önemi. Ee, bu araştırmanın ilk yıllarına döndüğümüzde işte mağaza artık e, online perakendenin yükselmesiyle, dijital transformasyonla ortadan kalkacak e, da, ya da showroomlara dönüşecek, kalkacak doğru e, tabir değil. E, her şey artık e-ticarete e, geçecek gibi bir e, algı vardı ki bu algıda çok doğru olmadığını e, geçen zaman bize gösterdi. Bu sene yaptığımız buradaki saptama mağazanın aslında tam tersi öneminin giderek artması ve online'da aslında bütünleşik olarak e, online'da destekler hale gelmesi. İkinci önemli çıkarım e, mobil teknolojilerdeki artış. Geleneksel anlamda tüketiciyi kategorize ederek belli yaş gruplarına, cinsiyet gruplarına, hobi gruplarına göre ayırarak e, perakende şirketlerinin gösterdiği yaklaşımın yerini mobil teknolojiler sayesinde direkt kişiye yönelik olarak e, konuşlandırması. E, mobil teknolojiler sayesinde direkt o tüketicinin şahsi zevklerine, ihtiyaçlarına göre gerek mağaza içinde, gerek mağaza dışında e, yön vermesi, teklifler yapması ve bir nebze bu şekilde de e, tüketimi arttırması, satışlarını arttırması. Üçüncü önemli konu sosyal medyanın giderek artan önemi ve sosyal medyanın giderek artan kapsayıcılığı. Burada altı çizilmesi gereken konu özellikle tüketici geri bildirimleri açısından sosyal medyanın kullanması. Markaların sosyal medyada e, yer alarak aslında kendi takipçilerine, kendi tüketicilerine ya da fan gruplarına tamamen onlara özgü e, ürünler dizayn edebilmeleri, kampanyalar dizayn edebilmeleri. Dolayısıyla sosyal medyayı bu yönüyle e, bir fayda getirir e, şekilde konuşlandırmaları. Aynı zamanda satışa da bunun dönüştürülmesi e, diye yorumluyoruz. Dördüncü önemli saptama ise, dördüncü önemli trend ise demografik değişim. Şöyle ki e, tabii ki her gelen yeni kuşak e, bir önceki kuşağa göre farklı özellikler sergiliyor. Fakat belki de insanlık tarihinde hiç bu kadar daha sonra gelecek olan bugün on altı yirmi dört yaş grubuyla e, sınırlandırdığımız bu dijital yerliler diye tabir ettiğimiz grup e, kendinden öncekilerden bu kadar farklı olmamıştı hiçbir zaman. Çünkü bu grup hele hele bundan da daha sonra gelecek olan bugün çocuk yaştaki e, jenerasyon tamamen online bir e, ortama doğdu. Dijital transformasyonun kalbinde yer alıyor ve bu jenerasyon bütçeye kavuşunca, kendi parasını kazanıp da harcar e, tüketici konumuna gelince çok ciddi e, Değişim, radikal değişiklikler yapacağını öngörüyoruz. Tabii bunu perakende sektörüne genellemektense perakendenin sub gruplarında, alt gruplarında ayrı ayrı irdelemek daha doğru olacağı kanaatindeyiz. Özetlemek gerekirse bu dört değişim e, küresel anlamdaki saptamalar ve bütün ülkeleri, bütün coğrafyaları, perakende sektöründe yer alan bütün oyuncuları çok ciddi etkileyeceğini biz öngörüyoruz. Türkiye tarafına gelince, Türkiye tarafındaki e, saptamalarda da e, dört tane Türkiye'ye özgü çıkan mesaj şöyle. Bir tanesi, bir defa online ile e, mağazanın, yani geleneksel fiziki mağazanın e, bütünleşik olması gerekliliği. Yani tüketici tek olarak algılanmak istiyor. Online'da ayrı bir e, tüketici karakteri, orada kazanılan işte puanlar orada kullanılıyor, orada alınan orada iade ediliyor. E, fiziki mağazada ise başka bir e, tüketici gibi algılanmak istemiyor. Bunun konsolide olmasını istiyor ve tek bütünleşik bir tecrübe yaşamak istiyor. Dolayısıyla bu çok çok önemli. Tabii belli altyapı yatırımları gerektiriyor perakendeciler açısından ama e, tüketiciyi okumak açısından e, biz bunun olmazsa olmaz olduğunu düşünüyoruz ve burada gerekli yatırımı yap, bugün yapmayanların gelecekte kaybedenler olacağını öngörüyoruz. İkincisi, mağazadan e, iade e, seçeneğinin öneminin altı çiziliyor Türk tüketici tarafından. Yani online alınan, satın alınan ürünlerin herhangi bir o markanın mağazasından da iade edilebilmesi seçeneği. Üçüncüsü zamanlama. Çünkü e, tüketicilere neden online e, almadıkları sorulduğunda e, zamanlamayı, yani aynı gün içinde teslimat olmamasını, hemen anında teslimat olmamasını burada bir bariyer olarak ortaya koyuyorlar. Dolayısıyla bunun da halledilebilmesi için yine bütünleşik şekilde e, stok yönetimi yapılması, dolayısıyla mağazalardan, en yakın mağazadan belki o tüketiciye direkt teslimat yapılması, yirmi dört saat içinde bu teslimatın gerçekleştirilmesi. <clears throat> Türkiye'ye özgü yine en ciddi e, online perakendenin artışını engelleyici konumda olan konuların başında geçen yıllarda olduğu gibi her ne kadar bir miktar azalsa da güvenlik e, tehditleri ya da güvenlik endişeleri geliyor. Şöyle ki tüketici halen kendi kredi kartı numarasını girip kredi kartıyla alışveriş yapmaktan online ortamda belli nedenlerle çekiniyor. Dolayısıyla bu noktada daha kreatif ödeme seçeneklerinin ön plana çıkarılması, örneğin kapıda ödeme e, alınması gibi, e, mobil teknolojinin bir nebze daha burada e, ön plana çıkması gibi e, trendler ortaya çıkıyor ki bu Türk tüketicinin daha da fazla online'a çekilmesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Sosyal medya yine Türkiye'de göreceli olarak daha ön planda. E, bunun altını çizmek lazım. Göreceli olarak daha fazla sosyal medya kullanan, daha aktif olan bir e, tüketici grubuyuz, toplumuz. Dolayısıyla bu bağlamda yine perakendecilerin alması gereken e, mesaj, bu mecraları kullanmak, doğru kullanmak, markaları açısından avantaja dönüşecek şekilde kullanmak olarak özetleyebiliriz kısaca.